Herkese merhaba, çok güzel tarifler bunlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk gibi yumuşacık kakaolu sade kek tarifi paylaşacağım. Çayın kahvenin yanına çok kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bu güzel kek tarifini mutlaka deneyin. Kek hamuru için karıştırma kasesine üç yumurta ve çay kaşığının ucuyla tuz koyuyorum, bir fiske kadar. Tuz ve yumurtayı yumurtalar köpürene kadar yaklaşık bir dakika çırpıyorum. Tuz ve yumurtalar istediğimiz kıvama geldi. Şimdi üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave ediyorum ve yumurta ile şeker krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri çırparken de hep aynı yöne çırpıyoruz. Farklı yönlere çırparak yumurtaları söndürmüyoruz. Önemli bir püf noktasıdır, mutlaka dikkat edelim. Yumurta ve şeker de istediğimiz kıvama geldi. Şimdi üzerine yarım su bardağı sıvı yağı, yarım su bardağı ılık su, sıcağa yakın bir ılık su kullanıyorum ve bir su bardağı da ılık süt ekliyorum. Tüm malzemeleri çırpıyorum. Daha sonra bir çay kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Unla birlikte tüm malzemeleri eleyerek kek hamurumu hazırlıyorum. Unu tüm tariflerimizde olduğu gibi kontrollü ve eleyerek kullanıyoruz. Yumurtanın büyüklüğü, küçüklüğü, unun kalitesi gibi nedenlerden dolayı un miktarı farklılık gösterebilir. Ben bu tarifte iki buçuk su bardağı un kullandım. İçerisinde hiç topak kalmayana kadar çırpıyorum. Şimdi iki renkli kek hazırlayacağız. Bunun için kek harcının yarısını ayrı bir kaseye aktarıyorum. Ben bu şekilde beş kepçe olarak ayırdım. Harcın yarısına bir dolu yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve içerisinde hiç topak kalmayana kadar çırpıyorum. Kakaolu kek harcımız da hazır. Keki borcamda hazırlıyorum. Ben borcamda kek hazırlarken borcamı suyun altında ıslatıyorum. Suyunu tamamen süzüyorum. Bu şekilde kek daha kolay çıkıyor, tabanına yapışmıyor. Ayrıca sıvı yağ eklerken de sıvı yağ kullandığım bardakta mutlaka dibinde biraz kalıyor, onu döküyorum ve bu şekilde döktüğüm sıvı yağı bir yumurta fırçası yardımıyla borcamın her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. Borcamın zeminine ilk önce kakaolu harcı ekliyorum. Kakaolu harcı döktükten sonra tepsiye eşit bir şekilde yayıyorum. Değerli izleyenler ve dinleyenler, benim için destekleriniz çok önemli. Yorumlar kısmına herhangi bir emoji, video ile alakalı görüş veya öneride bulunan bir yorum yapabilir.
Videomu beğenerek sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olabilir ve bildirim zilini açarak da yeni paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Ve beni nerelerden izliyorsunuz, hangi şehirlerden takip ediyorsunuz merak ediyorum. Bunu da yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Kakaolu kekin üzerine de sade karışımı ekliyorum ve aynı şekilde sade karışımı da kekin üzerine eşit bir şekilde yayıyorum. Kekin içerisindeki hava kabarcıklarını almak için de borcamın tabanını birkaç kez zemine vuruyorum ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında keki pişiriyorum. Kakaolu sade kekimiz pişti. Ben yarım saatte pişirdim. Bu süre farklılık gösterebilir, kontrollü olalım. Kek soğuduktan sonra dilediğiniz gibi dilimleyerek servis edebilirsiniz. Ben üzerine bolca Hindistan cevizi serperek servis ediyorum. Dilerseniz kekin üzerine pişirirken fındık, ceviz ekleyebilirsiniz. Veya keke aroma vermesi için limon kabuğu, portakal kabuğu da ekleyebilirsiniz. Ben bu tarifte sade kakaolu bir kek tarifi yaptığım için bunları eklemedim. Sadece Hindistan cevizi ile süsleyerek servis etmeyi tercih ediyorum. Dilerseniz sade olarak da servis edebilirsiniz. Kakaolu sade kekimiz servise hazır. Görmüş olduğunuz gibi tam kıvamında çok güzel oldu. Çayın kahvenin yanına bu güzel kek tarifini mutlaka deneyin. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yumuşacık, pamuk gibi. Çok hafif ve lezzetli bir kek tarifi oluyor. Tarifle ilgili detaylı malzeme listesini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Bana destek olmak için yorum veya emoji bırakmayı, videomu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki güzel paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.